Bir tane pide, bir tane ayran yediniz, içtiniz, yüz on lira hesap ödediniz. Pide ayrandan yüz lira daha pahalı. Ayranı kaça içmiş oldu? Ayran bedava değil.
O zaman ayranı on liraya içtim.
Emin misin? Son kararım mı? Öteki soruya geçeceğim.
Ben öyle biliyorum yani, eminim herhalde. Yani sürekli ben yediğim şey çünkü ayran on lira olduğunu biliyorum.
Ayranın on lira olduğuna takılma. Ben soru soruyorum. Yani o zaman sen pideyi elli liraya yiyorsan şimdi niye yüz liraya yiyorsun?
on lira diyorum ben. İşte onu bilmiyorum niye yiyoruz acaba.
Tamam. İkinci soruya geçiyorum. Şimdi beş makina beş tane gözlüğü beş dakikada yapıyor. yüz tane makina yüz tane gözlüğü kaç dakikada yapar?
Yapamaz, mümkün değil.
Yapıyor ama öyle düşün.
Öyle mi düşündüm? O zaman iki saat dediğim.
Tekrar sorayım mı soruyu? beş makina beş tane gözlüğü beş dakikada yapıyor.
beş dakikada yapması mümkün değil.
Yapıyor varsayalım.
Varsayalım diye bir şey yok yani.
Tamam, beş dakikada ne yapar?
Yapsa yapsa on tane on beş tane yapar herhalde.
Ya beş dakikada ne yapar? Ee, su doldurur mu mesela?
Yok.
Varsayalım yapıyor, küpe yapıyor diyelim o zaman.
İyi yapıyor diyelim o zaman beş dakikada. beş saatte yapabilir mi acaba?
beş makina beş tanesini beş dakikada yapıyorsa yüz makine yüz tanesini kaç dakikada yapar?
Yapamaz.
Yaptığını varsay ya.
Varsaymıyorum, yapamaz.
Soru soruyoruz ama burada.
Hadi diyeyim ona da altı saatte yapıyor diyeyim. Yani mümkün değil böyle bir şey.
Üçüncü soruya geçiyorum.
Mümkün değil çünkü.
En sevdiğin kuru
Kuru yemiş. Çam fıstığı.
çam fıstığı. Bir kovamız var. Her gün onun içine çam fıstığı atıyoruz. Ama çam fıstığını şu şekil koyuyoruz. Bugün bir tane koyduysak yarın iki tane koyuyoruz. Öteki gün dört tane çam fıstığı koyuyoruz. Öteki gün sekiz tane çam fıstığı koyuyoruz. Her gün katlıya katlıya. Yani bugün on tane çam fıstığı koyduysan yarın yirmi tane koyacaksın. Soruyu soruyorum. kırk sekiz günde çam fıstığı koyunca kova doluyorsa kovanın yarısı kaç gün çam fıstığı koyarsan dolar?
Kaç gün?
kırk sekiz günde tamamı doluyor.
kırk sekiz günü.
Kovanın yarısı kaç günde dolar?
Bir buçuk ay.
Yani kırk beş günde mi?
Bir buçuk ay. Bir buçuk ay diyeyim.
kırk beş günde. Çok ilginç bir cevap abi.
Aynen.
En zor soru da buydu.
<laughs> Aynen. Aynen.
Sence üç sorudan kaçını bilmişimdir?
Üç sorudan. Çam fıstığı mı acaba?
Yok yok, toplam üç tane soru sordum ya. Bir de çam fıstığı, bir de makine.
Ha.
Toplamından kaçını bilmişindir?
Herhalde o beş dakikalık olay mı? Hani beş dakikada bilmem kaç tane çıkarıyor dedin ya.
E, ka- kaç demiştin ona mesela? seksen dakika mı demiştin?
Herhalde öyle bir şeydi galiba.
Kaçını bilmişsindir?
Unuttum olayı kaçını bildiğimi de.
Ablacığım teşekkür ederim ama tebrik edemeyeceğim. Çünkü üçte sıfır çektin.
<laughs> Olsun. Sorun değil.
Gerçi çoğu insan sıfır çekiyor çünkü sorular çok kazık sorular.
Evet, kazık sorular çünkü ben sana da diyorum aynısı mümkün değil yani.
Zor sorular. Cevapları söylüyorum.
Söyle.
Pide yüz beş lira, ayran beş lira. yüz beş liradan beş lirayı çıkardığımızda yüz lira kalıyor. Sen de şimdi diyeceksin ki bana ayranı beş liraya kim satıyor?
Satmaz.
Biz soru soruyoruz ama ayranı otuza kırka satan da var.
Ya, evet. <coughs> Aynen. Ben bugün büyük ayran içtim yirmi beş lira.
Ya mis gibi.
yirmi beş. yirmi beş lira yani.
Söylersin. İkinci sorunun cevabı ise beş dakika. beş makina beş dakikada beş gözlük yapıyorsa bir makina beş dakikada yapıyor demektir bir gözlüğü. yüz makinede yüz tane gözlüğü yine beş dakikada yapar. Soru değişmiyor, beş dakika cevap. Onu da oradan yanlış verdik. Üçüncü çam fıstığı sorusuna gelince kırk yedi gün.
kırk yedi gün.
Sen kırk beş dedin. En yaklaşan sen oldun. Genelde hep yirmi dört gün diyorlar. kırk sekizi ikiye bölüyorlar.
Şimdi ben çünkü bir ayda otuz gün mü var?
Evet.
Öyle hesaplayarak yaptım ben bunu.
O da şu şekil oluyor ablacığım. kırk yedi günde yarısı doluyor. Öteki gün bir kat daha fazla koyman gerekiyor ya. Bir yarı kova daha koydun mu kova doluyor. kırk sekiz gün oluyor.
Aynen.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Zaten önümüz, önümüzdeki günlerde ödül koyacağım.
Emrullah Bey.
Üçünü bilene ciddi ödül vereceğim. Çünkü kimse aa
Ben zaten ödülleri almış insanım. Ben Yeşilçamlıyım. Yeşilçam'ı biliyorsun herhalde eski zamanların.